Çık, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Beyler, dur.
Abi dur, terlik gitti.
Yolu aç abi, yolu aç.
Hey.
Öncelikle şunun altını çizmek isterim. Bu açıklamayı ben İsmail Ağa Vakfı adına yapmıyorum. İsmail Ağa Vakfı adına açıklama yapma yetkisi yalnızca İsmail Ağa Vakfı'na aittir. Aslında ben Kıyamder adına da bir açıklama yapmıyorum. Kıyamder adına da açıklama yetkisi Kıyamder Kurulu'na, Yönetim Kurulu'na ve Başkan Emin Demir kardeşime aittir. Ben bu açıklamayı Emre ALTINKUM olarak, yani Kıyamder'e hizmet etmekle şeref duyan, Kıyamder'in muhibbi, muhibbanı, hizmetçisi olarak yapıyorum. 25 Nisan gecesi Salı'yı çarşambaya bağlayan gece saat 9'u 10 geçe toplam 93'ü erkek, 41'i kadın, 7'si çocuk grubumuzla birlikte Mekke'deki Ritaj Oteli'nden içeriye girdik. Takriben grubumuzun 3'te 2'si ben de dahil olmak üzere odalarımıza çıktığımızda saat 9'u 35 veya 36 geçe Masum Bayraktar ve müntesipleri 17 erkek ve elinde 4,5 yaşında kız çocuğuyla beraber grup halinde toplu şekilde otel lobisinden içeriye giriş yaptı. Onlar şunu iddia ediyorlar. Otele giriş yaparken saldırı başladı. Otel lobisinden içeriye girdikten sonra ellerinde 150 tane baston olan genç bize saldırdı. Kadınlara talimat vermişler. Hepiniz odalarınıza çıkın. Burada biraz sonra bir arbede, bir cinayet yaşanacak, bir kavga yaşanacak. Halbuki Kıyamder kendi sosyal ağlarında da paylaştığı ve yeniden paylaşacağımız, bütün Türkiye'ye ilan edeceğimiz, devlet ricali de paylaşacağımız kamera kayıtlarında kesinlikle Kıyamder umrecilerinden bir tanesi ne otelin girişinde ne de lobisinde 17 kişilik bu teşkilata kesinlikle saldırmamıştır. Ve o gün orada bulunan, olay anında bulunan 25'i erkek, takriben 25 veya 26 tane de hanım bacımız kendi eşyalarıyla aynı zamanda çantalarını, anahtarlarını alıp odalarına çıkmakla meşgulken otel lobisinden içeriye giren 17 kişilik bu teşkilat otelin giriş kapısıyla asansörler arasında takriben 50 metrelik bir mesafe var. O 50 metreyi geçtikten sonra asansör kapısına geldiklerinde bizim umreci kardeşlerimizden bir tanesini elle müdahale ederek asansöre almamışlar. O arada Masum Bayraktar ve kızı kendisine parmak ucuyla dahi kimse dokunmadığı halde, ihramlı etrafında bir kişi dahi olmadığı halde emniyetle asansöre binip odasına çıkmıştır.
Onlar ilk günden beri kamera kayıtlarını hesap etmeden şunu iddia ediyorlar. Masum Bayraktar'ın 4,5 yaşındaki kızına vurmuşlar. Evet, bu havalimanında slogan attılar. 4,5 yaşında kıza dokunan ve uzanan eller kırılsın. Ben de amin diyorum. 4,5 yaşında bir kıza eğer bir parmak dokunduysa o parmak kırılsın. Ama o 4,5 yaşındaki kıza bir parmak dokunmadıysa, eğer Masum Bayraktar'ın başına 20 tane bastonla vurulmadıysa, iftira eden diller kurusun diyorum.
Amin.
<coughs> Masum Bayraktar ve kızı asansöre bindiği andan itibaren başta Recep Konuk olmak üzere 14 kişilik grup asansöre binmek isteyen ve alıkonulan kardeşimize orada darp etmişlerdir. Ve hatta Recep Konuk elindeki bastonu o kardeşimizin üzerinde kırmıştır. Ve bunu gören 20-25 kişilik grubun içinden 3-4 tane arkadaşımız olay yerinde bu hadiseye müdahale etmiş. Evet, onlar da darp edilmiş. Daha sonra geri kalan arkadaşlarımız bu arbedeyi ayırmak için uğraşmışlardır. Bu arbedede üzerinde baston kırılan kardeşimiz de darp etmiştir. Evet, üzerine çullandıkları 4 arkadaşımız da darp etmiştir ve darp edilmiştir. Ve geri kalan arkadaşlarımız tamamıyla aileler ve kadınların da olduğu o ortamda bu hadiseyi ayırma mücadelesi vermiştir. Ancak hadisenin şuyu vukuundan büyük olmuştur. Biz 1,5 saat sonra Mekke-i Mükerreme'de Kabe'ye umre için çıktığımızda o andan itibaren sözde yoğun bakımda olan 9 kişi kamera karşısında Türkiye'ye burada cinayet işlendi. İnsanlar darp edildi. Otelin lobisi kan içinde kaldı. Evet, bu görüntülerin tamamını paylaşacağım. Kamera kayıtlarının tamamını paylaşacağım. O 9 tane ağır yaralı var dedikleri görüntülerin de tamamını paylaşacağım. Ve arkasından 25 gün boyunca televizyon ekranlarından arkamızdan olmayacak hakaretler. Evet, müşrik dediler, kafir dediler, münafık dediler, paralel dediler, derin devlet dediler, çete dediler. Şurada toplanan şu kardeşlerimize esrarkeş dediler, eroinman dediler, hırsız dediler, affedersiniz zani dediler. Ağza alınmayacak her türlü hakaretleri hem şahsıma, hem şerefiyle hizmet duyduğum Kıyamder'e, hem müntesibi olmakla iftihar ettiğim İsmail Ağa camiamıza, hem de ehli sünnetin doğru sesi, gür sesi olan Cübbeli hocamıza 25 günden beri ağza alınmayacak hakaretleri reva gördüler. Bu da yetmedi. Canlı yayınlarda insanları tahrik etmek için evlerinizi biliyoruz, evlerinizin adreslerini biliyoruz, yerlerinizi, yurtlarınızı biliyoruz. Arkamızdaki insanları zor tutuyoruz. Evet, bu havalimanında sizin gibi masum toplanmadılar.
Sizin gibi ahlakla, edeple durmadılar. Burada slogan attılar. Çarşafa uzanan eller kırılsın dediler. Amin diyorum. Amin. Çarşafa kimin parmağı dokunduysa o kırılsın. Ancak çarşafa dokunulmadığı halde çarşafı istismar eden, yanında ailesi yokken öyle diyor. Yanımda Reşit Kazancı vardı. 6 erkek vardı. 9-10 tane kadın vardı. Evet, kamera kayıtlarında gördünüz, göreceksiniz. Etraflarında bir tane aileleri, hanımları olmadığı halde kadınları istismar ederek kadınlara darp edildi diyen müfterilerin dilleri kurusun. Amin. Arkadaşlar, hukuki süreci başlattık. Hem şahsım adına hem aynı zamanda Kıyamder adına, aynı zamanda terör şirketi dedikleri 9 yıldan beri binlerce, belki on binlerce insana hizmet eden Mebrur Turizm. Bu ülkenin nice bakanlarını, nice milletvekillerini, nice bürokratlarını, nice kanaat önderlerini 9 yıldan beri haremeyne taşıyan Mebrur Tur'a ve sahibine terörist dediler, terör şirket dediler. Ayrıyetten çok konuşulacak şey var. Evet, ilerleyen zamanda bunları delilleriyle, belgeleriyle açıklayacağım. Olay yerinde olmadığı halde Murat Bayaral ve Fatih Medreseleri ve FM TV'nin sunucuları koro halinde 4,5 yaşındaki çocuğun başına baston vururken Kıyamder Başkanı Emin Demir'in salladığı bastona kolunu uzatarak Murat Bayaral'ın kolu kırılmıştır. Kim tarafından? Kıyamder Başkanı Emin Demir tarafından. Arkadaşlar, Kıyamder Başkanı İstanbul'dayken nasıl kırdı Murat Bayaral'ın kolunu? Aynı şekilde Mebrur Tur'un sahibi Ömer, o an olay anında olmadığı halde, Ömer Şahin olay anında olmadığı halde nasıl olur da darbeden olur? Aynı şekilde Masum Bayraktar asansöre binip de beni hiç görmediği halde, kızıyla beraber asansöre bindikten sonra olayın yarısında ben geldiğim halde nasıl Masum Bayraktar'a darbeden olurum? Nasıl bu olayın şahidi olur? Arkadaşlar, Mekke'den, Mekke Adliyesi'nden beraatimi alarak geldim. Kaçmadım. Onların dediği gibi öyle diyorlardı, öyle ilan ediyorlardı WhatsApp üzerinden. Emre ALTINKUM firari kaçak. Suud polisi arıyor, cinayet masası arıyor, istihbarat arıyor. Yakalanırsa idamla yargılanacak. Evet, İstanbul'dayım, Türkiye'deyim, toprağına kurban vatanımdayım elhamdülillah. Elhamdülillah. Arkadaşlar, Cuma günü çarşambayı, salıyı çarşambaya bağlayan gece olay vuku bulur bulmaz. Suudi Arabistan'da biliyorsunuz cuma cumartesi tatildir. Cuma günü apar topar bu müddeiler, iddia sahipleri ve iftira sahipleri ülkeyi terk ettiler. 4-5 gün boyunca bana resmi bir tebligat gelmediğinden gitmedim. Saunaya girmedim ki terleyeyim. Çete kurmadım ki Şam'a kaçayım. Arkadaşlar, bu olayın 5. gününde kendi ayaklarımla giderek Suud Adliyesi'ne teslim oldum.
Konuyu inceleyen 3 tane masayla ifade verdim. Şurta kararı ifade verdim. İstihbarata ifade verdim. Aynı zamanda 2 defa savcı huzuruna çıktım. Kamera kayıtlarıyla birlikte olayın aslı anlaşıldığı andan itibaren kendi ülkeme beraatimi alarak geldim. Ben adaletten kaçmam. Adaletten kaçmam. Niye kaçayım? Suçluysam kaçayım. Suçlu değilim ki kaçayım. Ancak benim hakkımda adliyeye ifade veren Atalay Altıntaş, olay anında 30. saniyede asansöre binip gittiği halde bana vurdu diyen, ben hadisenin baştan sona şahidiyim diyen, olayın 40. saniyesinde asansöre binip de giden Murat Bayaral, benim kolum kırıldı diyen, olayın içerisinde hiç olmadığı halde bana da darp ettirildi diyen Ayşe isminde bir vatandaş. Bu iftiraların tamamı ortaya çıkmıştır. Ben bu işin Suudi Arabistan Adliyesi'nde de yine takibini devam ettireceğim. Burada adli makamlara da bu hususun aslı ve astarını delilleriyle ortaya koyacağım. Arkadaşlar daha fazla kıymetli vakitlerinizi almayayım. Son bir hususu beyan etmek istiyorum. Kıyamder, İstanbul'un 22 ilçesinde, 60 bölgesinde, İstanbul dışında, Balkanlarda ve yurt dışında İsmail Ağa cemaatinin çok küçük bir parçasıdır. İsmail Ağa Vakfı'nı seven, Efendi Hazretlerimizi seven, İsmail Ağa'daki büyük heyetimizi, Hasan Efendi, Mustafa Efendi, Kemal Efendi gibi bütün hocalarımızı seven, onların Allah için bir dediğini iki etmemek için gayret eden, şu orada gördüğünüz gönüllü gençlik teşekkülüdür. Evet, Kıyamder İsmail Ağa'nın yüzlerce vakfından, binlerce derneğinden yalnızca küçük bir parçasıdır. Küçük bir oluşumdur. Ancak Fatih Medreseleri, FM TV ve bu yapılanma, Masum Bayraktar ve bu yapılanma kesinlikle İsmail Ağa cemaatine ve Mahmud Efendi Hazretlerimize müntesip bir yapı değildir. 12 yıldan beri adını istismar eden, vakfımızın adını istismar eden, Efendi Hazretlerimizin adını istismar eden, bütün büyük hocalarımızın adını istismar ederek çıkar sağlayan, menfaat sağlayan, akidede de İsmail Ağa'nın temsil ettiği ehli sünneti temsil etmeyen, harekette de İsmail Ağa'nın hareket tarzını temsil etmeyen, ancak istismardan vazgeçmeyen bir kuruluştur. Buna çok küçük bir örnek vereceğim. Güncel olduğu için, gündemde olduğu için. Yıllarca Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin talebeleri Fethullah Gülen Hoca için, Fethullah Gülen için bu bizim Risale-i Nur'umuzun talebesi değil dediler. FETÖ hareketinin Risale-i Nur hareketi olmadığını defaatle ilan ettiler. Hiçbir zaman için Said Nursi Hazretleri'nin talebesi olduğunu hakiki nurcular, samimi nurcular kabul etmediler. Ama buna rağmen Bu paralel devlet teşkilatlanması uzun yıllar Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin eserlerini istismar ettiler. Adını istismar ettiler. Yolunu istismar ettiler. Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bir hanım bacımızın çarşafı için canını vermeye hazır, başındaki sarığından vazgeçmeyip de kellesini vermeye hazır, mahkemeye çıktığında başımı veririm de sarığımı vermem diyecek kadar Allah Resulü'nün sünnetini seven, dinin nişanlarını seven bir şahsiyetken onlar Türkçe olimpiyatlarında bu ümmetin kızlarını soydular. Önce paralel din kurdular, sonra paralel devlet kurdular. Hadise malumdur. İçerine girecek değilim. Aynı şeyin bir benzerini İsmail Ağa camiasına yaşatmak istiyorlar. Masum Bayraktar, Fatih Medreseleri ve ekibi paralel bir yapıdır İsmail Ağa'nın adını istismar eden. Evet, ilerleyen günlerde bu konuyla alakalı dedim ya, konuştuklarımı delilleriyle, kamera kayıtlarıyla ve evraklarıyla ortaya koyacağım. Bize paralel diyenlere soruyorum. 15 Temmuz gecesi Masum Bayraktar neredeydin? Fatih Medreseleri ekibi neredeydin? 15 Temmuz gecesi ilk saatlerden itibaren, darbeyi duyduğumuz ilk saatlerden itibaren İstanbul İl Başkanlığı'nda mali işlerden sorumlu Cihan kardeşimizi aradık. Gazi Osman Paşa'daydık Emin Başkan'la beraber. Dedik Cihan kardeş ne oluyor? Dedi ki ihtilal teşebbüsü var. Önce vatanın önünde Kasımpaşa ve Karagümrük bölgesi Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü'nün önünde toplandılar. O tankın içinden emniyetçiyi çıkaran elhamdülillah kardeşlerimizdir. Daha sonra Fevzi Paşa Caddesi, binlerce gençle beraber Vatan Caddesi, Saraçhane, Serkan Tuncer kardeşimiz başkan yardımcısı, o ikinci köprü ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü tuttular. Çengelköy'deydiler. Arkadaşlar, Kıyamder İstanbul'un en kritik bölgelerindeydi. Bütün gençlerle beraber, on binlerce gencimizle beraber darbe sabahına kadar ayaktaydık. Dimdik ayaktaydık. Yeni Bosna grubu, Tozkoparan grubu, bunların tamamı havalimanındaydı. Soruyorum yeniden, Masum Bayraktar ve senin ekibin 15 Temmuz gecesi neredeydin? Şunu da bir daha hatırlatmak istiyorum. Kripto FETÖ'cüler 15 Temmuz gecesinden sonra bir karar aldılar. Dediler ki darbenin aleyhine konuşun, FETÖ'nün aleyhine konuşun, şunun aleyhine konuşun, bunun aleyhine konuşun. Hükümetin, Sayın Cumhurbaşkanımızın lehine konuşun. 15 Temmuz gecesi ibrenin ne tarafına düşeceğini beklediniz. Sağa mı düşecek, sola mı düşecek? Darbeciler mi kazanacak, hak tarafı mı kazanacak? Ama Kıyamder yalnız 15 Temmuz gecesi değil, 17 sene boyunca bu paralel devletle mücadele etti. Evraklarıyla koyacağız. 17 sene, 17 yıl boyunca sıkıntı da çektik elhamdülillah. Çile de çektik elhamdülillah. Bakın arkadaşlar, kolum kırıldı diyen Murat Bayral beni 2014 senesinde karakol ifadesinde şöyle şikayet ediyor.
Bu Emre ALTINKUM denen şahıs Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin aleyhine pankart asıyormuş. Kağıt bastırıyormuş. Küfür ediyormuş, hakaret ediyormuş. Benim hakkımda emniyete böyle şikayette bulundu. Bir kısmı doğru, bir kısmı yalan. Hakaret etmedim, küfür etmedim ama hakkı söyledim. Hakkı söyledim, dedim ki siz bu dini istismar ediyorsunuz. Siz bu dinin İslam'ın akidesini, inanç esaslarını, fıkıh esaslarını istismar ediyorsunuz. İnsanlara askeriyede namaz kılmayın, ima ile de kılsanız olur diyorsunuz. Kadınlarını soyuyorsunuz. Aldığınız himmet paralarıyla, zekat paralarıyla İslam'da zekat hukukuna uymayan yerlere paraları harcıyorsunuz. Biz hakikat söyledik arkadaşlar. Gayrısını söylemedik. Evet, Masum Bayraktar ve FM TV aynı paralel devlet gibi Türkiye'nin en mümtaz cemaati, Türkiye'nin en kıymetli cemaati İsmail Ağa cemaatinin hemen yanı başında paralel bir cemaat kurmak için mücadele ediyor. Allah fırsat vermesin. Allah'ım imkan vermesin. Allah'ım tuzaklarını bozsun. Son bir şey daha söyleyeceğim, bitireceğim. Şu 25 gün içerisinde 90 yılını Efendi Hazretlerimizle birlikte geçiren Efendi babamızdan miras Hasan Efendi hocamız İsmail Ağa Vakfı Heyet Başkanı'dır. Hemen yanında takriben yaşı 90'a varmış olan Mustafa Efendi hocamız. Yine Hafız Kemal Efendi hocamız. Bu mübarek insanlara da 25 gün boyunca Hasan dediler, Mustafa dediler, Kemal dediler. Ağza alınmayacak hakaretleri yaptılar. Buradan şunu ilan ediyoruz. Efendi Hazretlerimiz de 90 yıl daha Efendi Babadan kalma bu mübarek insanların da aleyhine konuşacak kadar cinnet geçiren bu teşkilatı Allah için anlayın. Allah için bunların niyetlerini görün. İsmail Ağa 1954 senesinden beri Efendi Hazretlerimizin gösterdiği çizgide din hizmeti, vakıf hizmeti yapıyor. İsmail Ağa'nın internet sitelerini bile arkadaşlar almaya teşebbüs ettiler. Evet, bir tanesini aldılar. İsmail Ağa adına Şeyhülislam İsmail Efendi diye dernek kurdular. Sakın aldanmayın. İsmail Ağa'nın bir tek internet sitesi var. İsmailağa.org sitesi var. İsmail Ağa'nın bir tane vakfı var. İsmail Ağa Çarşamba'da İsmail Ağa Camii Şerif'in olduğu yerdeki vakıftan başka da bir vakfımız yok. Allah hepinizden razı olsun. Bundan sonraki süreçte bu anlattıklarımı daha detaylı ve karşı tarafın iftiralarını daha detaylı açıklayacağım. Son olarak yine söylüyorum. Beraatimi aldım elhamdülillah. Yani derler ya işte adımı, yaş yemedim ki karnım ağrısın. Yani herhangi bir sıkıntım yok. Ama şunu isterdim. Bu hadise hiç vuku bulmasaydı. Mekke'de böyle bir hadise yaşanmasaydı. Arkadaşlar, sebep olan biz değiliz. Başlatan biz değiliz. Darbeden biz değiliz. Ve kesinlikle yine söylüyorum. Olayın içerisinde kadın yok, çocuğa darp yok. Peki, hepinizden Allah razı olsun. Ve ahiret davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala.